Arkadaşlar, bugün sizlerle Raft oynayacağız. Hadi devam edelim. Arkadaşlar, ilkten bu serinin devamı için bir 10 like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, bu oyunu siz de yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar, bir dakika, ses gelebilir. Yani oyunun sesi arkadaşlar. Arkadaşlar, yani bu oyun çok güzel. Raft adı. Raft yazarsanız çıkar. Arkadaşlar, ikinci de. Bir dakika. Niye almadı bu şimdi? Inver full diyor arkadaşlar. Yani bir şey. Arkadaşlar, ne oldu? Bir dakika, bir şey anlamadım ben. Her şeyim full diyor. Tamam. Bir dakika, bırakabiliyoruz mu? Bırakamıyoruz. Arkadaşlar, bir tane arkadaşlar su aldım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, buram full diyor. Abi ne oluyor? Bir dakika. Bunu alamadığımız için burası full diyor. Arkadaşlar, bir dakika, ben bir şey yapacağım. Benim sandık almam lazım. Sandık almazsam olmayacak arkadaşlar bu iş. Yani şimdi benim bunu almam lazım. Aga sen çık. Arkadaşlar sandıktan da alalım bir tane de. Kur. Arkadaşlar böyle. Şimdi bunu aç. Arkadaşlar şimdi buraya bundan birazcık bunları koyalım. Arkadaşlar depom boşalsın. Yani arkadaşlar daha yeni çözdüm. Arkadaşlar bir sürü var. Envanterimin boşalması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da bir koyalım. Bir çiviyi de koyalım. Tamam.
Bir dakika, bizim Ay bir dakika, ben yanlış şeyini aldım. Ya daha deminden beri her şey güzel güzel gidiyor. İnşallah alırız bir dakika. Aldık, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alıyoruz. Alabildik Allah'a şükür. Arkadaşlar bunu boşaltıyoruz. Arkadaşlar bardak yapmam lazım da bardak şey yok. Arkadaşlar çok sıkıntı. Yani zaten bir iki dakika onunla oyalandım. Arkadaşlar diğer kişileri de envanterimi boş yapacağım. Arkadaşlar bu hayatta kalma oyunu. Bak. Şimdi arkadaşlar benim köpek balığının saldırması lazım ki arkadaşlar şeyim bitsin. Arkadaşlar bir tane videomda demiştim. Yani pazartesi günü video atmayacağım. Ya ara sıra atabilirim, atmayabilirim. Çarşamba günü ama onda da belki de atabilirim, atamayabilirim. Özet günlerinde. Arkadaşlar bakın altta inanmayanlarınız varsa köpek balığı da var. Hani geziyordu suda. Arkadaşlar inşallah sesim çıkmıştır. Videoda sesim çıkmamıştı. Şimdi şey yapalım arkadaşlar sizlerle. Bakayım var mı bundan? Tamam arkadaşlar, onda sıkıntı yok. Buraya giriyoruz. Halat diyoruz. 31 tane varmış arkadaşlar. Tövbe tövbe. 31. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı yaptım. Burayı da yaptım. Bakayım burayı da yapabiliriz. Arkadaşlar gittikçe böyle şey yapabiliyoruz.
Tamamdır. Başka yapabiliyor muyuz? Arkadaşlar sınırsız mı yapabiliyoruz bir dakika. Ana yatağımız oldu arkadaşlar, artık yatak da kurabileceğiz. 9. seviyeyiz, bir dakika. Yatağımız nerede? Ama yatak için ip lazım. Arkadaşlar ipte sıkıntı yok, yine buradan. Ana bir tane şey toplamamız lazım, bir dakika. Evet, hazır yanımızda da varmış. Gel dayı. Arkadaşlar 4 tane verdi. Şimdi gel. Yatağımızı. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmayı unuttuk. Buradan halatı yapacaktık arkadaşlar. 2 tane istemiş. Yani bir dakika. Bir dakika, ne lazım? 3 tane mi lazım? Bir tane daha lazımmış arkadaşlar. Alabiliyor musunuz? Bir dakika, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, halattan da 2 tane daha yaptık mı? Tamam. Şimdi bize taş lazım. Ay şeyden çekici alalım. Arkadaşlar buraya iyi yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar artık buraya gelip yapıp uyuyabiliyorum. Arkadaşlar benim birazcık daha yanlış yerde uyudum. Şimdi çalışmamız lazım. Çalışacağız. Arkadaşlar eğer arkadaşlarım kandırdığım videosunda gel. Allah yüz İnşallah köpek balığı gelmez. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Eğer arkadaşlarımı trollediğim videosunu, yani ban yediğim videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın. Yani o videoya eğer 10 like geldiyse yapacağım arkadaşlar. Bundan hiçbir arkadaşımın haberi yok. Arkadaşlar köpek balığı istilası mı geldi arkadaşlar? Bu önde arkadaşlar. Bak burada hani yemek falan yazıyor arkadaşlar. Dur şurada bir dakika. Arkadaşlar bak burada suyumuz yazıyor. Mesela suyu alıp içmem lazım da bardak yok. İlla birisinin boşa gitmesi lazım. Öleceğiz arkadaşlar her türlü. Oğlum benim bunu koymam lazım ya. Bir dakika, ne yapıyorum? Abi benim bunu atmam lazım. Abi ya.
Öldük öldük biz her türlü öldük. Köpek balığı gelmediği sürece ben nane yedim. Abi bu nedir ya? Bir dakika. Bakayım alabiliyor muyuz? Hayır be. Arkadaşlar öldük ya. Abi bardağı koyamadım. Hah koydum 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 koydum. Arkadaşlar Allah'a şükür yapabildim. Yoksa ölüyorduk. Arkadaşlar köpek balığı geliyor. Şimdi ben bunu söyleyeyim. Öl bakayım öl öl öl. Arkadaşlar dediğim gibi öldürdük köpek balığını. Yani bardağımızı da koyalım. İçelim ilk önce. Sonra koyuyoruz arkadaşlar. Oh, enerjimiz doluyor. Bunu kaçırmamam lazım. O sen benden lazımsın. Arkadaşlar bulduk çözümünde. Ölüyorduk yoksa. Aa, balık avlayalım birazcık daha. Balık balık. Oltamız da var. Tam burası uygun bak. Arkadaşlar balık tutmak da o kadar kolay değil burada. Videomuz kaç dakika olmuş? 11. Sıkıntı yok. Arkadaşlar balığımızı tutup yemeğimizi yediğimde yani diğer köpeği arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi be. Hadi hadi. Aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi balığı. Yani balık nerede? Balığı pişireceğim. Şimdi altına da yakalım. Arkadaşlar ana biz bunu odun atmayı unuttuk. Bunu da yansın arkadaşlar. Arkadaşlar bizim balığımız da vardı. Yemiş olduk. Arkadaşlar tahtaları kaçırmamak lazım. Arkadaşlar bu benim arkadaşımın YouTube kanalı, yani Malakas 2. Arkadaşlar ben dedim yani Malakas'a ya dedim hani maskara yapacaktın, yalan mı söyledin dedim. Ya dedi ki yok ben bunda kalsın dedi. Ben dedim tamam iyi sen bilirsin. Arkadaşlar biz susuzluktan öleceğiz. Su yok mu abi? Su olmadı mı daha? Heh, olmuş. Arkadaşlar içelim suyumuzu.
İçtik. Arkadaşlar gidip su almamız lazım. Kova nerede kova? Kova yok abi. Ah, kova buradaymış arkadaşlar. Aa. Koy bakayım suyu. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Diğer videonun devamı için videoya 5 like gelsin arkadaşlar. 10 like hadi. Görüşürüz, bay bay.